O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli, hanımeli açan bir ev. Bir dev gibi seviyordu dev ve elleri öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin. Yapamazdı yapısını, çalamazdı kapısını. Bahçesinde ebruli, hanımeli açan evin. O mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın. Rahat acıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda. Ve elveda deyip mavi gözlü deve, girdi zengin bir cücenin kolunda, bahçesinde ebruli, hanımeli açan eve. Şimdi anlıyor ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz. Bahçesinde ebruli, hanımeli açan ev.